Ne kadar sessiz değil mi Gülhayat? Sadece ikimiz. Sen ve ben. Başka kimse yok. Hep böyle olsa. Sen ve ben. Kimse olmasa. Ne güzel olurdu değil mi?
O zaman başkaları kandıramazdı seni değil mi Halit Bey? Gülhayat Ali ile diyemezlerdi. Aklını çelemezlerdi senin.
Ben unuttum Gülhayat, sen de unut. Bir delilik ettim, herkese inandım. Ama geçti. Unut sen de.
Ben de geçmedi Halit Bey. Ne zaman geçer, ne zaman biter bilmem. Ama çok kırdın beni.
Peki unutmam için ne yapmam lazım? Yani ne yapabilirim? Dile benden ne dilersen. Gülhayat. Gülhayat.
Ay, ay şimdi ölüvereceğim. Acaba öldürdü mü kızı? İçeriden hiç ses gelmiyor.
Ali.
Aa, Ali.
Ne yapıyorsunuz Marika?
Biz dükkanı kapadık da fayton bekliyoruz.
Gülhayat nerede Marika?
Gülhayat.
Evet. İçeride mi?
Hayır.
İçerisinin ışığı yanıyor Marika. Kapattık demiştiniz.
Gülhayat kapatıp çıkacak.
Hani Gülhayat içeride değildi? Ne çeviriyorsunuz siz Marika? Kim var içeride?
Ay Ali, vallahi billahi kimse yok. Seni görmek istemiyor.
Çekil önümden.
Ali, anlasana, bitti bu iş. Seni görmek istemiyor dedim.
Ben de sana çekil önümden dedim Marika.
O zaman bekle ben çağıracağım buraya onu.
Ben şimdi içeride ne olduğunu anladım.